Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugün böyle bir araba oyunu oynayacağız. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Çalıştıramadım. Ne yapacağız? Yes yes, tamam, öğrendik. Şöyle ben işten oynamayı seviyorum. Şimdi bu ne Allah aşkına ya? Şöyle bir kontrol edelim yolu. Yolda birisi yok, yes. Farımızı yaktık. Bas. Şimdi basıyoruz. Arkadaşlar araba otomatik. Vites manueller de var. Hop hop hop, duramadım bir anda. Öyle kornamız var. Sesini açayım. Ben basıyorum. Arabadan inme de var ama bu inmeli araba değil. İnmeli arabalar da var. Göstereceğiz işte arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar 44 abone olmuşuz. Çok iyi. 50 abone olunca yeni bir video, yeni hani bildiğimiz oyunlar değil, bir oyun bulurum onu çekerim diye düşünüyorum. Söz vermeyeyim. Belki unutuyorum. Unuturum yani. Şu adamı sollayacağım. Solladım. <clears throat> Arkadaşlar kendi sönüyor bu arada. Odam kayboldu. Neyse biz işimize bakalım. Aha. Tam tak tak. Hop hop hop. Oo, oo. Arkadaşlar şimdi bak göstereyim arabayı. Şöyle bir şey oldu. Şöyle bir şey. Bakın. Göstereyim önünü. Ah, hasar almamış. Ha doğru. Bunlar hasar almaz. Bunlar hasar almayan. Hasar mı? <laughs> Hasar almayan arabalar bunlar. Arkadaşlar. Biz işimize bakalım. Ben geliyorum diye haber verdim bak. Şimdi bastık kornaya. Bakın kendi sönecek. Sen de. Oo, baba. Allah Allah. Önüme kırıyor. Şu polisin önüne kıralım hemen. Ben geçeceğim. Tata.
Polis ceza kesebiliyor mu acaba? Abi ben bir geçeyim. Selamünaleyküm polisçik. Ben de döneceğim. Gel buraya. Hop. Hoppa. Şimdi arkadaşlar. Ya ben niye basamıyorum? Hop geçtik, solladık. Hoppa. Oh, oh. Oh. Şuradan gidelim bakalım ne olacak. Arkadaşlar oyun Çince.
It has been processed normally.
Ne diyorsun? Sağa döneceğiz. Sağdı değil mi? Ha, sağ. Sağa döndük. Kapandı kendiliğinden. Çok çarptık arabayı ya. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle bir arabamız var. Önüme bakamıyorum. Şimdi yeni bir araba alalım diyorum. Driving class. Bakın arkadaşlar, size mükemmel bir araba göstereceğim. Tataraga. Nasıl? Şöyle yeni gelmiş bu araba. Buna bir bakalım isterseniz. Haydi deneme. Arkadaşlar bunu da arabadan inebiliyoruz ve bu hasar alıyor. Evet, bunu söyleyeyim. Villada doğabiliyoruz. Villamız da var. Göstereyim. Bak burada binebiliyoruz. Oo! Bu şey. Tamam. Araba elektrikli herhalde. Şöyle üst yeri var. Vay. Arabaya bak be. Bu ne? Uy. Üf. Araba şekil. Arkadaşlar bu ne? İn yere, tamam abicim in. Şimdi, aha kırdık. Kırınca da şöyle düzeltebiliyoruz. Şöyle biraz geri gidelim. Arkadaşlar villayı sonra göstereyim. Topla gel, topla topla topla. Abicim toplamıyorsun ki. Çarpma çarpma. Aa, kırdın kırdın. Arabayı kırıyor. Arkadaşlar gerçek hayat oynayacağım. Yani arabayı kırmamaya çalışacağım. Gerçek hayat derken hani öyle şey değil. Arabayı kırmamaya çalışacağım.
Tamam. Arkadaşlar bu arada villada şeyimiz. Villanın yanında bir deniz var. Şöyle göstereyim. Öyle bir deniz var. De basıyoruz. Nereden çıkış? Şuradan mıydı? Yok. Biraz daha ileride. Heh, gördüm çıkışı. Hızlı hızlı hızlı. Araba çok hızlı değil ya. Döndük. Şimdi şöyle tren geçebilir. Ama tren geçince zaten şuralar kapanıyor. Şöyle bir bakalım şuramıza. Araba geliyormuş. Ahan. Ahan kırılacak. Ay. Oh, oradan geldi. Şansı görüyorsunuz mu? Araba. Dönelim. Basmıyor. Basmıyor. Ne oldu buna? Basmıyor bu. Ne oldu buna? İnelim en iyisi biz arkadaşlar. Bakın kapısı şöyle açılıyor. Hemen P'ye al. Şeyi çıkar. İnme işareti çıkıyor ve inelim. Kapıyı şöyle kapatıyor. Nereden kapatıyoruz kapıyı geri? Kapanmıyor. Üf, araba gitmiş, kül olmuş. Şöyle şurayı açma falan da var da o diğer arabalarda. Bindik arabaya. Gidemiyoruz. Neden? Arkadaşlar biz bir yeniden başlayalım. Aynen öyle. Şimdi arkadaşlar yapı kapışmaları gelir mi? Yapı kapışmaları gelmesini istiyorsanız lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Yapı kapışmaları Serdar'la gelebilir belki. Serhan'la da gelebilir. Olabilir yani. Yapı kapışmalarını biliyorsunuz ki hep izliyoruz. Ben de yapayım diyeyim yani. Ha boşver, direkt geçeceğiz. Bak adam beklemiş bizim için. Adamsın adam. Adam dedik zaten. <laughs> Şimdi sen sıkıntı değil, ben uçarım. Arkadaşlar uçup hızla yere inerseniz, bak uçunca yere inerseniz öyle bir hızlı alıyorsunuz ki. Bir de airbagler çıkıyor, onu dememişim. Bazen airbagler çıkıyor ve oyunu gösterdim. İkinci bölüm gelmesini istiyorsanız beğenip like atmayı unutmayın.